Merhaba arkadaşlar, ben Mesut. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün hangi karakterle oynasak diye düşündüm. Ya Rosa ile oynarız ya Poco ile. Ama ben yine Shelly ile oynamayı düşünüyorum. Arkadaşlar eğer hangi karakteri oynamamı istiyorsanız direkt yazın bana, ben de o karakterle oynamaya çalışayım. Bu arada bayağı kodumu sormuşsunuz. Şuradan kodu S S alıp bakabilirsiniz. Siz bana istek atın, ben isteklerinizi kabul eder. Sonra beraber oynarız. Belki beraber video da çekeriz. Şimdi Shelly'yi alalım ve
Let's go get him.
savaşa geçelim.
Let's do this.
Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar şu Shelly'yi kullanın. Cidden çok iyi karakter. Alın alın alın, bırakma. Alın. Gitme gitme, kaç kaç kaç. Çok iyisin. Sakin sakin. Tamam. Şimdi ben geldim. Çok iyi. Şu yükü almam gerek. Tamam şimdi gel. Ah ya. Vurun vur. Çok iyi bir adam gelmiş. Bununki de geldi. Nasıl oldu o iş? Vur vur. Çok iyisin be. Tamam. Maçı döndürdük. Şurada aşağıda bir adam var. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Şimdi şu aşağıdakileri alacağız ama şu on yüklüyü nasıl alacağımı bilmiyorum.
Almışız lan. Çok iyi be. Abi çok iyi oynamadık mı yalnız? Süper maçtı. Cidden bayağı iyi maçtı. Hemen tekrar oynayalım. Bu arkadaş bak kabul etti. Yani iyi oynadık çünkü bayağı. Şimdi şu sola gidelim gel.
Let's go get him.
Bakalım şunları aldık mı? Bu ne attı? Aldık. Oh be, sonunda aldık. Az kalsın ölüyorduk lan. Agam ikisi de yedi. Yapmasandık. Çok iyiyiz be. Abi süperiz süperiz. Sen ne diyorsun? Gel bakalım şöyle yukarı çıkalım ya. Çok iyi. Ya çok iyi oynuyoruz be kardeşim. İşte bu. Adamın dibisin. Yine gel böyle.
Let's go get him.
Gel bakalım şöyle aşağıdan dağılalım. Güzel. Şu soldaki adamlara mı gitsek? Nereye gitsek? Aa, bunlar beş yük varmış. Çok iyi. Şu anda çok iyiyiz.
Alırsın onu. Agam on yedi yüküm var. Beni yani kolay kolay alamazsınız. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Can bas can bas can bas can bas. Oh. Yalnız son anda aldık. Az kalsın adam alıyordu, ben gidiyordum. Sen kralsın.
Let's go get him.
Şimdi yukarıya basalım. Çok iyi. Abi kaçma, niye niye kaçıyorsun lan? Ya çok saçma yaptık. Çok arada kaldık. Ah. Çok kötü oldu bu. Neyse, bir taneden bir şey olmaz diyelim. Şimdi
Let's go get him.
o beleşten dört yükümüz var. Şunu da alalım. Çok iyi. Sen çok iyisin be. Ya o nasıl aldı şerefsiz?
Ya güzel yükleri adamı kaptırdık ya. Çok iyi. Yine çok iyi. Şimdi azıcık geri çekelim.
Winning.
Gel bakalım. Nereye kaçıyorsun? Şimdi şöyle aldık. Ve bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar şu şeyi cidden kullanın yani. Bayağı iyi. Son maç bir tane daha atalım ve videoyu kapatalım. Yani Shelly'yi kullanmalısınız bence. Yanındaki adam da süper oynuyormuş. Oha ne oldu öyle? Ah ya. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.